35 yolun yarısı eder. Dante gibi ortasındayız ömrün. Delikanlı çağımızdaki cevher. Yalvarmak, yakarmak nafile bugün. Gözünün yaşına bakmadan gider. Şakaklarıma kar mı yağdı ne var? Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz? Ya gözler altındaki mor halkalar? Neden düşman görünürsünüz? Yıllar yılı dost bildiğim aynalar. Hangi resmime baksam ben değilim. Yalandır kaygısız olduğum yalan. Hayal meyal şeylerden ilk aşkımız hatırası bile yabancı gelir. Hayata beraber başladığımız dostlarla da yollarımız ayrıldı bir bir. Gittikçe artıyor yalnızlığım. Gökyüzünün başka bir rengi de varmış. Geç fark ettim taşın sert olduğunu. Su insanı boğar, ateş insanı yakarmış. Her doğan günün bir dert olduğunu insan bu yaşa gelince anlarmış. Bu kaçıncı bahçe gördüm tarumar. Neylersiniz ölüm hepimizin başında. Uyuduk, uyanamadık olacağız. Nerede, nasıl, kaç yaşında? Bir namazlık saltanatın olacak, taht misali musalla taşında. Yahya Kemal Beyatlı'nın Sessiz Gemi şiiri.